Selamlar arkadaşlar. Ben Ezgi Bulut Bozkurt. Hem okul öncesi öğretmeniyim hem de bir anneyim. Size bugün en eğlenceli 5 çocuk kitabımdan bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda sınıfta kullandığım, daha çok böyle ilk haftalarda eğitmek, öğretmek amaçlı okuduğum ve çok sevdiğim 5 kitaptan bahsetmiştim. Şimdi böyle her evde olması gereken, biraz daha yaratıcılığı geliştirebilecek, hayal gücünü artırabilecek 5 sevdiğim kitaptan bahsedeceğim. Umarım beğenirsiniz ve edinirsiniz. Hazırsanız başlıyorum. Birinci kitabım 5. Mevsim. Adından da anlayacağımız gibi 5. Mevsim merak uyandıran, hani 4 mevsim var 5. nasıl olabilir ki diye başlatan, akıllarda bir soru işareti uyandırarak başlayan bir kitap aslında. Hande Seçkin Onat ve Umut Karaman Çelikel tarafından yazılmış. Resimlemeleri gene çok güzel. Burada kız bir karakterimiz var. O arkadaşlarını toplayıp diyor ki hadi bir hayal kurma oyunu oynayalım ve 5. bir mevsim olsaydı acaba nasıl olurdu diye bir düşünelim bakalım diyor. Tabii daha uzun ama ben hani size daha özet bir şekilde anlatıyorum. En sonunda da yıldızların gökten yağdığı, işte şemsiyenin düz değil ters bir şekilde açılıp içine doldurulmasını sağladıkları bir mevsimden bahsediyorlar. Böyle bir mevsim oluşturuyorlar arkadaşlarıyla aralarında. Bu kitabı çocuklar çok seviyor. Ben okuduğumda bunu hani uzun da olsa çok böyle merakla kendilerini içinde buluyorlar bu dünyanın ve renkli bir dünya gerçekten bu kitabın içeriği. O yüzden hoşlarına gidiyor. Hayal güçleri de artarak böyle bir düşüncelere dalıyorlar. En sonunda da bir etkinlik isteyebiliriz onlardan. Resim yapmalarını istiyoruz. Diyoruz ki hadi bakalım senin 5. mevsimin olsaydı nasıl olurdu? Hadi boyaları, kalemleri alalım, kağıtları alalım ve hadi sizin 5. mevsiminizi oluşturalım. Acaba senin 5. mevsimin nasıl olurdu? Gökten ne yağabilirdi? Yerden ne çıkabilirdi? İlk etapta böyle bilinen şeyleri yapsalar da bizim doğru yönlendirmelerimizle aslında onlar da hani 5. mevsimin nasıl olabileceğiyle ilgili hayaller kurmaya başlıyorlar. Yani şimdiye kadar gerçekten farklı şeyler yapan çocuklar oldu. Aklımda kalanlardan işte keşke oyuncaklar yağsaydı, işte şekerler çizen vardı, işte şekerli bir mevsim olsun. Ya da işte bir şey yapmıştı. Altın yağıyor, böyle sarı sarı çizmiş, bunlar ne dedim? Altın yağıyor gökten, öyle bir mevsim olsaydı keşke diye. Sonra da bu mevsimin adı ne olsa diye sorabilirsiniz. Üzerine yazabilirsiniz. Bu şekilde hem kitabı okudunuz hem de güzel bir en sona bir etkinlik yapmış oldunuz çocuğunuzla birlikte. Hayal gücünü kullandı ve güzel bir resim oluşturdu. Birinci kitabım 5. mevsimde. İkinci kitabıma geçiyorum. Annemin Çantası.
Bu kitap Yapı Kredi Yayınlarından çıkan bir kitap. Çok eski bir kitap değil. Bu da güncel kitaplardan biri. Çok güzel böyle kaleme alınmış. Sara Şahin Kanat yazmış bunu. Annemin çantası çok böyle basit anlatımlı ama işte resimleri çok güzel, içeriği çok hoş ve aslında hepimizin annesinin çantasını anlatan çok güzel bir kitap. Bunda da gene en sonunda bir etkinlik yapıyoruz bunu okuduktan sonra. Bu kitapta da işte annesinin çantasında aslında ne kadar çok şey bulunduğunu, işte en ufak bir şeye ihtiyacınız oluyor, anneniz pat diye çıkarıyor. Bundan bahseden bir kitap. En sonunda böyle gene sürprizli biten bir kitap aslında. Kitabın içinden de şöyle bir kağıdım çıkıyor. Bunu böyle apar topar çizip işte çocuklara veriyorum en sonunda gene. Annemin çantası yazıyorum üstüne. Diyorum ki peki senin annenin çantasından neler çıkabilir? Düşün bakalım diyorum kitabı okuduktan sonra. Gene kendilerini böyle karakterle işte benzer tutuma koydular ve düşünüyorlar benim annemin çantasında neler var diye. Sonra görün bakın neler yapıyorlar. Küpeler, kolyeler, ondan sonra ıslak mendiller, parfümler çıkaranlar işte. Tabii ki telefon falan artık fix yani onları zaten görüyoruz. Üçüncü kitabıma geçmek istiyorum o zaman. Babam ne iş yapar? Şimdi çocuklar babalarının ne iş yaptığını nedense bir türlü söyleyemiyorlar. Bu Pearson yayınlarından çıkan ve böyle görür görmez bunu almam gerekiyor dediğim bir kitap. Rachel Bright yazmış bunu. Gerçekten çizgileri çok güzel. Bunda böyle fantastik biraz kurgular var resimlerinde de. Hoplamalı, zıplamalı, atlamalı, süper kahramanlı bir şeyler var. Çok güzel. Türkçe'de çok iyi çevrilmiş. Hani isimler falan da böyle Türk isimler. Herkes böyle bütün çocuklar babalarının ne iş yaptığından bahsediyorlar. İşte diyor ki bir tanesi benim babam dağcı, bir tanesi diyor ki benim babam diyor öğretmen. İşte tüm çocukların çok akıllı olmalarını, her şeyi bilmelerini sağlar. Benim babam her şeyi bilir gibi birbirlerine anlatıyorlar. Ama en sonunda karakterimize soruyorlar ve diyorlar ki senin baban ne iş yapıyor peki? Karakterimiz buna çok böyle bir hemen cevap veremiyor, düşünüyor. Çünkü gene bizim çocuklarımız gibi aslında sınıfta da soruyoruz. Baban ne iş yapıyor? Bir sessizlik. İşe gidiyor. Ama ne yapıyor? Bir bilinmezlik oluşuyor. Burada da karakterimiz diyor ki benim babam her sabah diyor özenle diyor işte takım elbisesini giyer, ayakkabılarını giyer. Bir tane de diyor özel siyah bir çantası vardır. O kadar diyor özeldir ki diyor şifrelidir diyor falan. Onun her gün giyip çıkar diyor bunları, alır çıkar diyor evden. Sonra da akşam gelir diyor mesela. Ama ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Bizde de çocuklar genelde böyle olduğu için ben bu kitabı genelde okuyorum ve sonra baba ile ilgili evde bu akşam sohbet edin, ne iş yapıyor, ne yapıyor, gelin ertesi gün anlatın diyorum. Siz de bunu evlerinizde de yapabilirsiniz. Bir sorun bakalım çocuğunuz hani babanın, anneninkini genelde biliyorlar ama babanınki bir tık daha sanki bilinmez bir durumda ya da daha soyut işler olabileceği için belki de zorlanıyor çocuklar. Bu kitabımı da geçiyorum. Babam ne iş yaparı da bitiriyorum. Dördüncü kitabım Picasso.
Picasso, Van Gogh ya da Frida ile ilgili aslında çoğu ressamla ilgili artık çok güzel kitaplar bulabilirsiniz. Bunları ben birkaç tanesini edindim ve her zaman okumaya çalışıyorum her yıl. İleride çocuğuma da bunları okumayı düşünüyorum. Bu da Binbir Çiçek kitaplardan çıkan bir kitap. Bunu daha yeni aldım. Raphael Jackson yazmış. Bu kitapta Picasso'nun böyle doğuştan itibaren, çocukluğundan itibaren son yıllarına kadar olan gelişimini gösteriyor aslında. Resimde ilerleyişini gösteriyor. Hani nasıl resme başladı, babası ona nasıl yardımlarda bulundu, atıyorum Guernica'yı nasıl çizdi, nasıl bir dönem içinde çizdi. Çok güzel bir dille anlatılmış. Yani çocukların anlayacağı şekilde resimleri de gerçekten güzel. O yüzden bu kitabı da çok beğeniyorum. Sonu da böyle güzel bitiyor. Hani etrafımızdaki her şeye daha farklı gözlerle bakmayı başarabildiğimiz andan itibaren resim sanatı sonsuza dek değişti gibi bir cümleyle bitiyor mesela. Bu çok hoşuma gidiyor benim. Yani Picasso diğer ressamlara göre aslında çocukların böyle baktığı zaman ben de yapabilirim bu şekilde diye hani özümseyebilecekleri bir ressam. Kendilerini yakın hissedebilecekleri bir ressam. O yüzden ilk böyle Picasso ile hep başlamaya çalışıyorum sanat işlerine sınıfta. Bu yıl da çok güzel şeyler yaptık bununla ilgili. Hem işte önce tablolarına baktık, inceledik. Hem kitabımızı okuduk. Sonrasında da denk geldi çok güzel. İzmir'de bir Picasso sergisi açıldı. Hadi dedim oraya gidin. Orada kendinizi tabloların altında fotoğraflayın, bize atın, bana atın. Ben de grupta paylaşayım dedim. Bu da böyle çok cazip geldi onlara. Yani 10 kişi falan 10 çocuğu geçmiştir. Sınıfın yarısından fazlası sergiye gittiler, fotoğraf attılar. Ben de onları gruptan paylaştım. Sonra gelip çok güzel resimledik onları. Kendimizce bir Picasso tablosu yapmaya çalıştık aslında ve gerçekten çok güzel şeyler yaptılar. Çok böyle başarılı şeyler çıktı ortaya diyebilirim. Sonra da sergiledik onları panolarımızda. Peki en sevdiğim kitaba gelmek istiyorum. Yani ne eğitiyor, ne öğretiyor, ne yapıyor diyebilirsiniz. Belki de hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey ama 10 çocuklu bir baba. Bu kitap yani resimleriyle, direkt olayı böyle bizi sardırmasıyla, içinde kendimizi buldurmasıyla çok böyle mutlu edici bir kitap bir kere. Renkleriyle. Bu da Komik Kahramanlar serisinden çıkmış bir kitap. Benedict Goeter'ın yazdığı bir kitap. Yani bu adamla tanışmak isterdim gerçekten. Çok güzel bir kafayla yazmış herhalde. Çok hoşuma gidiyor bu kitap. Bunu da kesinlikle edinmelisiniz. Bu kitapta da bir babanın 10 çocuğuyla nasıl baş ettiğini, onları yıkıyor, yediriyor, giydiriyor. Ondan sonra arabaya biniyorlar, bir yerlere gidiyorlar, gemiye biniyorlar. Bunu çok eğlenceli bir şekilde anlatıyor ve yani bütün sınıfı içine alıyor. Yani dönem sonunda bile hala hani hangi kitabı bir daha okuyayım deseniz çocukların 10 çocuklu bir baba diyeceğini duyabilirsiniz. Çok büyük bir zevkle. O yüzden bu kitabı muhakkak almanızı tavsiye ederim.
Bu kitabın sonunda şöyle sorulara hazırlıklı olun. Peki anne neredeymiş? Anne neden yoktu gibi sorularla karşılaşabilirsiniz. Orada da ben onlara soruyorum. Sizce nerede olabilir? Anne olmaya da bilir. Babalar da her şeyi yapabilir, ilgilenebilirler çocuklarıyla çok güzel. Annelerden daha da iyi ilgilenebilirler gibi şeyler söylüyorum. Gerçekten de öyle, kitap bunu anlatıyor. Belki de verdiği öğüt, verdiği nasihat, hani bunu arıyorsak bu da olabilir. Bir babanın çocuklarıyla çok eğlenceli bir şekilde nasıl ilgilenebildiğini göstermesi de olabilir aslında. O yüzden bu kitabı da çok tavsiye ediyorum size. Muhakkak alıp okuyup böyle eğlenmelisiniz. Hatta babalar alıp bunu okusa çocuklarına çok da güzel olur diye düşünüyorum. Bu eğlenceyi birlikte yakalamış olurlar. 5 kitabım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kitaplarla ilgili aslında kitapları nasıl seçmeliyiz, çocuk kitaplarını nasıl seçmeliyiz diye bir video da yapmak istiyorum. Bazen kitapçılarda böyle bazı anne babaları görüyorum. Böyle elleri hemen işte son zamanlarda çok popüler olan çizgi filmlerin falan kahramanlarına gidiyor. İnternetteki kahramanlara gidiyor ya da çocukların eli hani hemen onları almak, edinmek istiyorlar ama aslında çok da faydalı değil onları almak, okumak. Bu tür kitaplar çok daha önemli, daha yaratıcılığı geliştiren, hayal gücünü geliştiren, sonunda böyle resim çizebileceğimiz, etkinlik yapabileceğimiz kitaplar daha önemli. Mesela bu 10 çocuklu bir babada ben illa bir sayfayı çizeceksiniz diyorum. Aklınızda kalan, beğendiğiniz, çünkü çizgileri çok güzel çocukların yapabileceği şekilde. Hadi diyorum bir sahneyi seçin, çizin diyorum mesela. O yüzden böyle kitaplar daha önemli. Öyle bir videoda ayrıca çekeriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Ezgi Öğretmenin sınıfını unutmayın Instagram'da. Ve bana üye olursanız, abone olursanız da kanalıma çok sevinirim. Başka kitaplarla umarım tekrar görüşürüz. Bizde kitap çok bitmez. Umarım yeni kitaplarla ve yeni videolarla gene görüşürüz.